Sola yatıyorum.
Bak öbüründe var ya, dimdik tırmanabiliyorum. Bak bu çok o kadar tırmanmıyor, çöküyor hemen, görüyor musun? Asıl pervanesinde dimdik tırmanabiliyorum. Gökhan çıkabiliyor musun oralara kadar?
Neredesin abi? Dur ben bir önce geri geleyim çok. Heh.
E, tırmanabiliyorsan seni orada bekleyeyim. E, şey yap Gökhan, e, füze gibi çıkma da turlayarak çık. Ya sesine hastayım bunun ya. Aynı motor çıkarttığı sese bak. Geliyorum yanına Gökhan. Gökhan şimdi e, lidersin, yarım gaz uç. Tamam mı? Yarım gaz uç. Ben de peşinde.
Tam yarım gaz.
Hadi sana, sana takılacağım. Yarım gaz uç, manevra yap. Şey ama düz uçuş yap. Turlama, düz uçuş yap da seninle beraber uçabileyim.
Tamam. Şuradan dönelim. Benim uçak sağa yatıyor da hafiften. Nereye gidiyorsun? Yatsana ya. Kontrol edemedim.
Saksı daha iyi be Burak. Şeyden, ekstradan daha iyi.
Benim uçak sağa yat, sola yatıyor. İki.
Bir ters geçiş yapayım mı Burak?
Yap.
Hadi bakalım. Oo, topluyor kendini.
Heh. Gel abi. Bak tam sağa çekil abi şu anda. Hah, yeni döndüm. Aa işte bu.
Yok yok, pervane zayıf. Ben bunu indir indir Gökhan.
İniyor musun?
Yok, niye ineyim? İndireyim mi?
Sen bilirsin.
Var mı bir şey? He? Tamam. Yetmiyor bu pervane.